Çevrenizde kısmetinin açılması için türbelere başvuranlara rastlıyor musunuz?
Yani rastlıyoruz mutlaka. Yani geçmişten hani geleneksel İslam inancı hala devam ediyor bazı kesimlerde. Ben bunu halkın cahilliğine bağlıyorum maalesef.
Yani İstanbul'da falan rast gelmiştim.
Televizyonlarda seyrettim sadece.
Peki nasıl değerlendiriyorsunuz? Türbelere gidenler veya dilek tutanlar sizce sonuç alıyorlar mı?
Ya bence direkt sahibinden istemeleri lazım.
Alanlar var mı? Nasıl yapacaklar?
Dua edecekler, başka çaresi yok.
Ya bence çok saçma bir şey. Kısmeti çıkması için evet insanın inançları olabilir ama hani türbelere gitmek bence bir çözüm değil.
Yani ben düşünmüyorum aslında sonuç aldıklarını. Hani eğer hayatlarında da bazı olumlu şeylerle karşılaşıyorsalar bunu türbelere bağlıyorlar. Yani tamamen psikolojik buluyorum ben bunu.
Kendilerini rahatlatıyorlar herhalde. Sonucunu bilmiyorum, rastlamadım.
Alanlar da var ama tabii inançla, yani insanın kısmetinde varsa oluyor ama dua etmenin de tabii ki etkisi olduğunu düşünüyorum.
Peki eşinin başka birisine yönelmemesi ve kendisini daha fazla sevmesi için büyücülere gidenler hakkında neler düşünüyorsun?
Ya onlar da herhalde çıkış yolu, başka çözüm bulamıyorlar.
Ya bilemiyorum, ben öyle şeylere
Değerli dostlar, Ailede batıl inanışları konuşmaya devam ediyoruz Çocuk ve Biz de İbrahim Hocam'la birlikte. Bize katılacağınız telefonlarımızı ben bir kez daha hatırlatmak istiyorum. 312 alan kodumuz, 341 20 40 telefonlarımız. Sorularınız yahut katkılarınız olursa bekliyoruz telefonlarınızı. Evet İbrahim Hocam, röportajlarımızı dinledik. Siz neler söyleyeceksiniz?
Evet, ben röportajdan önce dramada geçen hocanın duasından bahsediyordu bir hanım kızımız.
Evet, evet,
Ben de diyorum ki eğer kocanızla aranız açıldıysa kocanızın duasını almaya bakın önce. Yani hocanın duasından önce kocanın duası. Yani ona şöyle bir şey yapmak. Acaba benim eşimi, kocamı benden soğutan benim davranışlarım mı? Önce bu davranış kontrolünü yapmak, yaptıktan sonra fiili duayı kendimiz yapmış oluyoruz. Ondan sonra da Allah'a Teala'ya elimizi açıyoruz. Allah'ım ben bazı hatalar yaptım. O hatalarımı düzeltiyorum. Beyimden de özür dileyeceğim. Sen de onu bana yaklaştır diye dua etmek şimdi. Bunu bir deneyelim.
evet,
Ama benim dediğimin fiili duasını unutmayalım. Özür dileyelim. Yaptığımız hataları bir daha yapmamak için gayret gösterelim. Ondan sonra da Allahü Teala'ya kocamızın bize yaklaşması için dua edelim. Aynı şey hanım için de geçerli. Bey hanımına karşı böyle bir hata yapmışsa, yani burada şunu inkar etmiyorum.
evet.
Hani değerli insanlar vardır, hoca efendiler vardır. Onların duasını istemek. Onları öne sürmeye gerek olmadan, hocam benim böyle bir sıkıntım var deyip annemizden babamızdan ise anne baba duası geçerlidir. Misafir geldi, evimize misafir geldi. Tam kapıdan çıkarken ya komşu diye onlara izzet ikramda bulunduk. Hemen ücret ister gibi değil de benim bazı sıkıntılarım var, benim için dua eder misiniz? Bunu makbul dua.
Makbul dualar arasında
Mesela ne? Misafirin duası. İşte buyur.
misafirin duası, evet.
Anne babanın duası. Anne babanın duası. Yani hastanın duası. Çünkü günahlar dökülüyor hastanede durmadan. Zikir çeken, dua eden bir diyelim ki bir insan. Mazlumun duası, zulme uğramış, hapishaneye girmiş. Yani biliyoruz ki suç işlemedi. O insanı ziyaret ediyoruz. Bana dua eder misin diyoruz. Hatta bazıları şaşırıyor. Biz böyle ben çocuklardan özellikle dua istediğim zaman çocuklar şaşırıyorlar. Ya nasıl olur? Siz bize dua edin. Tamam.
Masumun duası, evet.
Ben masum. Masum yani bir müminin başka bir mümin kardeşi için yaptığı dua geri çevrilmez. Hadis-i şerif. Babanın duası. Babanın duası. Yani bir fark atıyor hadislere göre anneden. Yani babanın duası geri çevrilmez.
Anne baba için beraber olan hadisler var ama münhasıran baba için de var. Bunun çünkü bunun tam zıttı olan beddua için de geçerli bu. Baba bedduası almamaya çalışmalıdır insanlar. Yani bunları biraz hesaplayarak hareket etmekte fayda var.
Evet.
Mesela bir röportajlarda bir kardeşimiz hanımefendi dedi ki no çaresizlik ama çaresi de vardır. Çok güzel özetledi bence. Çok hoşuma gitti. Yani insanlar dara düştüğü zaman ne yapacaklarını şaşırıyorlar. Yani çok inançlı da olsanız, yani çok şeyleri bilseniz dahi bu tarz yerlere insanlara gidebiliyorsunuz. İşte orada çarenin orası olmadığını, çarenin bizi yaratanda olduğu, Kur'an'da olduğu, Peygamber Efendimizin uygulamalarında olduğunu düşünebilmek. İşte orada onu düşünmemiz icap ediyor.
Peki hocam, neye batıl inançlar diyebiliriz?
Şimdi üç yol ağzında kızı yıkamak. Kısmet açacağız şimdi. Şimdi üç yol ağzında ne zaman kız yıkanır? Yani boy abdesti aldıracaksınız kızınıza.
Ne kadar akıl dışı bir şey.
Devamlı trafik gelip geçiyor. O zaman gecenin ikisini üçünü bulacaksınız herhalde.
Yani
Şimdi 12'lerde bile dışarıda olduğunuz zaman neredeyse yolda karşıya geçemiyorsunuz bazı.
dışarıda yıkamak bu akıl dışı şeyler tabii. Yani mantık dışı şeyler.
Akıl dışı. Zaten bu batıl inançların akılla bir ilgisi yok ki. Akılla bir ilgisi yok. Şimdi mesela ben Afyon'dan iyi hatırlıyorum. Afyon'da çalıştığım için biliyorum. O Afyon Kalesi vardır. Hıdrellezler'de oraya çıkarlar. Gençler, bekarlar. Bahtım, bahtım, evlenme vaktim derler. Böyle bağırırlar. Ey canım tamam ilan ediyorsun kendini. Bir cihette oralardan geçen varsa bakar şöyle bakan uygun mu diyebilir belki ama onun dışındaki bunun dışında bir şey beklememiz yanlış. Bazı yerlerde, bazı bölgelerde, Hıdrellezlerde mesela kızlar duvarlara oturuyor, erkekler gelip geçiyor. Bir cihette ben buna çok batıl inançla diyemiyorum. Ya iyi, hiç olmazsa bu gidip başkalarına muska yaptırmaktan daha iyi. Çünkü fiili duayı yapmış oluyor. Hiç olmazsa kendisini gösteriyor bari.
Hocam ağaçların altına isim yazıp koymak, türbelere bez bağlamak, artık bunu biliyoruz bunun çok batıl olduğunu da.
Tabii. Evet.
Şimdi umumiyetle Hacı Bayramı'nın etrafında işte şeker gibi herhangi bir şey dağıtmak.
Evet. Yani bir tabii mesela sela vaktinde elbise sallamak.
Genelde de şeker dağıtıyorlar.
Yani kızının şeyinin açılabilmesi için veya kocasıyla kendi arasının düzelmesi için tam sela vaktinde.
İşte 3 kere, 5 kere, 7 kere her cuma Hacı Bayram'a gitmek gibi.
Evet, evet, evet.
Bu tür akıl mantık dışı şeyler zaten.
Tabii, tabii, tabii.
Evet hocam, şimdi bir telefonumuz var. Hocam devam edebiliriz. Telefonumuzu bilahare alacakmış arkadaşlarımız.
Evet. Şimdi mesela dilek tutma dediğimiz olay. Yani bunu bahane ederek işte şeker Hacı Bayram'da yani benim bir dileğim var.
Evet.
O zaman hemen Hacı Bayram aklımıza geliyor. İşte Eyüp Sultan aklımıza geliyor. Her yerde işte erenlerin, türbelerin olduğu yerler var. Bilhassa bu Hacı Bayram Veli gibi, Eyüp Sultan gibi, Ebu Eyyubul Ensari gibi çok bilinenlerin dışında birçok türbeyle ilgili anlatılan şeylerin çoğu da uydurma. Uydurma.
Evet.
Yani bizim kendi kasabamızda da var mesela bir türbe. Ben değişik insanlardan onunla ilgili çok değişik şeyler dinliyorum. Mesela icabında diyorlar ki namaz kılmaya geliyor, bir tıkırtı oluyor. Bu, yani cemaate dahil oluyor diye. Peki telefonu geldiyse alalım bak.
Telefonumuzu alabiliriz. Evet. Alo. Alo.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Ay çok heyecanlıyım. Yıllardır arıyorum. Bu neden böyle bir tek telefon bağlanıyor? Ne olursunuz bunu değiştirin. Yani 2-3 telefon bağlayın.
Hatice'm heyecanlanmayın.
Efendim?
Heyecanlanmayın. Ben de Hatice'yim. Sizi dinliyoruz.
<laughs> Öyle mi? Ay Rabbim, Rabbim sizden razı olsun.
Sağ olun. Buyurun.
Sonra telefon, ben hemen söyleyeyim, biraz rahatlayın hem arada.
Benim bir sorunum var.
Biz birkaç tane telefon alıyoruz, bir tane almıyoruz.
<laughs> Evet, gerçekten başkasının hakkını yemeyelim. Ben yıllarca çocuğum olmadı.
Evet.
Yeğenimi aldım. Ondan sonra 6 sene sonra bir kız çocuğum oldu.
Evet.
Ama çok çekiyorum ondan.
Bu kız çocuğundan mı?
Evet. Evet.
Niye çekiyorsunuz?
Yani hiçbir şekilde bana uyum sağlamıyor. Benim istediğim gibi, yani istediğim gibi değil de çok asidir.
Kaç yaşında şu anda?
25 yaşında.
Ha, 25 yaşında.
Evet.
Evet.
Yani tek sorunu diyor, beni sevmedin, sen abimi sevdin. Bunu hep öne sürüyor.
Ama çok zor bir şey.
Peki siz o aldığınız yeğeninizi daha fazla sevdiniz mi?
Evet, gerçekten sevdim. Yani bunu kabul ediyorum, ona da söylüyorum ama hiçbir zaman beni affetmiyor. Diyor ben seni hiçbir zaman affetmeyeceğim. Ama ne yapayım, onu da annesinden babasından yani vicdanen rahatsız oluyordum. Kızıma sevgi gösterip de ona göstermemek.
Evet.
Ya öyle bir an oluyordu bazen, her birisi bir tarafta yattığı zaman, kızımın tarafına döndüğü zaman rahatsız oluyordum. Hemen onun tarafına dönüyordum.
Evet.
Onun için ne olur bana bir şey söyleyin, ben nasıl bir...
Evet. Peki siz onları beraber mi büyüttünüz?
Evet, beraber büyüttüm ama oğlandan hiçbir sorunum olmadı. Hiçbir şekilde. Her şeyde böyle ama kızdan hiçbir, yani ne yapıyorsam olmuyor.
Evet, evet.
İyilikle yaklaşıyorum olmuyor. Yani kızarak, anlatarak söylüyorum olmuyor.
Evet.
Bilmiyorum ne yapacağım.
Hatice Hanım, oğlunuz kaç yaşında?
Rabbim sizden razı olsun.
Oğlunuz kaç yaşında?
Oğlum 31 yaşında.
Aralarında kaç yaş var?
6 yaş var.
Evet, nüfusunuza geçirdiniz mi onu?
Evet, geçirdik. Bir de onu öğrenmek istiyorum. Nüfusuma geçirdik. Ama çok salih bir evlattır.
Evet, peki.
Yani hiçbir şekilde hiçbir sorunumuz olmadı onunla. Ne okumasından, ne evlenmesinden. Şimdi 2 tane çocuğu vardır. Ama kızımla çok sorun yaşıyorum.
Peki.
Peki Hatice Hanım, hocam size cevap verecektir. Bir telefonumuzu daha alalım hocam. Alo. Alo. Buyurun Mustafa Bey.
Efendim iyi günler diliyorum.
İyi günler diliyoruz biz.
Evvela günaydın, güzel günlerimiz olsun.
Sağ olun.
Şimdi efendim ben İstanbul'dan arıyorum.
Evet.
Şimdi hep izlediğim, saygı duyduğum çok güzel bir kanal. Fakat maalesef bizi fazla böyle aratıp bekletiyorsunuz. Bu beni üzüyor bir vatandaş olarak. Ve saygıdeğer hocama saygılarımı sunarak sabahtan beri izlediğim bu güzel konudan dolayı kendine teşekkür ediyorum sayın hocama. Ve diyorum ki bakın şimdi ben Cuma'ya gittiğimde hep izlediğim insanları, vaiz eden hocalarımı gerçekten bir konuda uyarmak için aradım. Sanki Peygamber Efendimiz'le birlikte yaşamış gibi bize hitap ediyorlar hadislerde. Zaten hadislerse Peygamber Efendimiz'den sonra yazılmış olan, Peygamber Efendimiz'in mahiyetinde bulunan kişiler tarafından dile getirilmiş bir olgu.
Bunu söylerken bize aktarmaları tamamen o güne dayalı olmalı diye düşünüyorum. Çünkü öyle bir şey oluyor ki sanki birebir yaşamış, o anı birlikte yaşamış, bu beni çok üzüyor. Elbette ki Peygamberimizi sevmek, şu anda yaşadığımız dün sona eren kutlu doğum haftasını kutluyor ve tüm İslam alemini de kutlu olması dileklerimi gönderiyorum.
Peki.
Böyle bir insan sevilmez mi? Allah'ın peygamberi, en son peygamberi olan bu güzel insanı sevmemek mümkün mü? Ve bir konuda şu beni üzen. Camilere diyoruz ki biz Allah'ın evi. Biraz evvel hocam arz etti. Ben buna da katılmıyorum. Biz ibadet için yapmış olduğumuz bu mekanları Allah'a ibadet etmek için gidiyoruz. Eğer ki Yaradan bizim yaptığımız şeylere muhtaçsa, her şeyi yaradan Allah'a bunu yakıştırmayı ben doğru bulmuyorum. Oralar birer ibadet yeri. Özellikle de bu katılan bazı işte Eyüp Sultan gibi, Sümbül Efendi gibi, Merkez Efendi gibi yerlere bir şey istemeye gidenleri gerçekten çok yadırgıyorum. Lütfen Allah'la kulun arasına kimse giremez diyoruz. Bu peygamber dahi olsa ancak onun şahsında biz bir şeyler aramak mecburiyetinde diyorum ve saygılarımı gönderiyorum. Bu programı emeği geçen herkese kutluyorum. Her ne kadar diyorum sürçülisan ettimse affola diyorum saygıdeğer hocam. Sağlık ve mutluluklar diliyorum efendim.
Estağfurullah, estağfurullah.
Teşekkür ederiz Mustafa Bey. Evet hocam.
Evet, Mustafa Bey'in sözlerine diyecek bir şeyimiz yok. Güzel bir katkıda bulundu. Şimdi Mardin'den arayan hanımefendi, ben de üzmek istemem onu. Şimdi ben bazı şeyler hani biraz geriye gitmemiz gerekiyor ya. O zaten bunu kabul ediyor. Bunu kabul ediyor. Evlat edinmeyle ilgili bir program yaptık değil mi?
Yapmıştık, evet.
Yani müstakil program yaptık. Evlat edinme ile ilgili konularda insanlar müftülüklere gitmiyorlar.
Hatta Diyanet'ten bir yetkilimiz de fetvasını söylemişti.
Tabii fetvasını söyledi. Şimdi siz şu anda o yeğeninizi üzerinize kaydettirdiyseniz Allah'ın emirlerine uymayan bir davranış yaptınız. Bunu üzmek için söylemiyorum. Telafisini ben daha önce söylemiştim. İnternetten indirip dinleyebilirler o programı bizim. Yani evlat edinme ile ilgili programımız yayınlandı. Diyanet'teki hocalarımızın görüşlerini de aldık. Dolayısıyla bazı sıkıntılarımız bizim önceki yaptığımız hatalardan kaynaklanıyor. Onları düzeltiriz. Ondan sonra da bu kendimizi evladımıza karşı da eğer bir eksik sevgi göstermişsek onları telafi ederiz. Özür dileriz. Olmuyorsa da yapacak bir şey yok. Kendini harap etmene gerek yok ki.
Madem böyle hayırlı bir evlat, onunla anlaşacaksınız, gideceksiniz, diyeceksiniz. Ben yavrum öğrendim ki bu işi biz yanlış yapmışız. Mardin Müftülüğü'ne gidelim, bunun doğrusunun ne olduğunu, ne yapmamız gerektiğini onlardan öğrenelim. Ona göre uygulama yapalım. Sen benim varisim olamayacaksın diyelim yani. Varisim olamayacaksın. Ondan sonra hatta gerekirse malımız, mülkümüz varsa ona bağış yapmak serbest. Onda bir şey yok. O zaman göreceksiniz kızınızla muhabbetiniz nasıl belli fark atacak. Yani hem ahirete biz bir noktada günahkar gitmemek için Mardin Müftülüğü'ne gidip ben böyle böyle yapmıştım. Şimdi bunu düzeltmek istiyorum. Ne yapmalıyım?
Evet.
Ben bunu burada açıklamayayım. Yani bizzat müftülük bunu açıklasın. Siz ona göre hareket edin ve mümkün mertebe kızınız eğer bazı davranışlardan dolayı sizi üzüyorsa o üzüntüden dolayı sevginizi geri çekmeyin. Evladınız olduğunuz için, kendi doğurduğunuz yavrunuz olduğu için onu sevmeye devam edeceksiniz. O sevmese de. Ve bunu da üzüntü kaynağı yapmaya da gerek yok diye düşünüyorum.
İnşallah zamanla da düzelecektir bu gidiş.
Tabii.
Evet. <clears throat> Değerli dostlar, programımızın sonuna geldik efendim. Biz bugün Çocuk ve Biz'de ailede batıl inanışları konuştuk. Efendim, Allah'a emanet olun. Hayırda kalın. Haftaya buluşmak dileğiyle değerli dostlar.